Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün değişik oyunlar oynayalım dedik. Ee, yanımda Eren var. Eren kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, selamünaleyküm beyler. Bugün sizlerle e, e, First Blood değil de böyle silah oyunu değil. E, daha çok böyle internet üzerinden beleş oyunlar oynayacağız.
Aynen, zeka oyunu.
Zeka oyunu değil la, beleş oyunlar oynayacağız.
La zeka gibi işte.
Öyle bir şey işte. E, oyunumuzun adı Akinator.
Akinator.
E, şimdi başlayalım o zaman.
Ahmet'in belgesi. Neyse ha.
Aynen. Boş ver metin belgesini ya.
Ha dur.
Şimdi senin kanalı yapacağız.
İlk ben başlıyorum.
Karakterin erkek mi demiş.
Evet.
Kanal değil la, seni yapacağız. Seni yapalım aynen. Evet diyoruz. Osman erkek. Ee, tabii ki otuz yaşından büyük değil. Ee, evet YouTuber. Ee, First Blood efsanesi.
Karakterin adında E harfi var mı? Aynen var.
Evet var beyler. Ee, tabii ki S de var.
Ee,
Ee, şimdi bunu söylemeyelim canlı yayında.
hayır.
<laughs> Kanka hangi takımsın?
Fenerbahçeliyim.
Ben de ölümüne. Ee, ne alaka?
Aa, ne alaka la?
Enes Batur'u söyleyecekti yani. Ee, yok arkadaş.
Hayır lan.
Ee, evet tabii ki.
Nasıl?
Ya
Yani alabilir herhalde.
kendini seçtiğin için seninle aynı oluyor kanka. Tabii her gün yani biz bizim fantezimiz o beyler.
Karakterin. <laughs> Yani. <laughs>
Ee, kendini yaptığın için kendin sana benziyor tabii ki.
e,
Ee, hayır.
evet. Aa,
Biz on sekiz yaşından büyük değiliz beyler bu arada. Ve sen dedi, doğru bildi.
sen.
Tebrikler Akinator. Ee, şimdi hayır mı desek? Evet diyelim hadi. Aferin sana, sevindi velet. Heh. Tekrar oynuyoruz beyler. Bu sefer bir ünlü tutarım.
Eren'de.
Hayır. Ünlü tutalım. Fur Furkan Yaman H D tutalım beyler. Ee, aynen YouTube sayesinde ünlü oldu. Furkan Yaman H D hayır. Ee,
E harfi geçiyor.
ee, yok la, geçmiyor.
Yaman yok lan.
Ee, evet K harfi var.
Aynen aynen.
Ee, bilmiyorum arkadaşlar onu.
Ee,
Ee, Furkan Yaman H D'de B harfi yok. Yok artık.
bak.
Furkan Yaman'ın sakalı. Ee, e, evet Furkan Yaman bir kadın dermişim.
Ee tabii ya.
Kusura bakmasın Furkan Yaman. Şaka yapıyorum. Ee, ne oluyor la?
Ne oldu lan?
Abi. <laughs> Lan.
Ha siktir, bilgisayar mı eklendi? Ne oldu, korktum lan.
Yok lan ne ki? Bilgisayar kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Arkadaş.
Tekrar yapacağız Furkan Yaman'ı. Evet diyelim buna. Ee, Furkan Yaman hayır.
Kana be evde mi?
Ee, tavşan yavrucu saklar.
<laughs>
Ne bileyim abi. Ee, Furkan Yaman işte hayır. Ee, yok beyler, o insan olmadığı için, yani bir canlı olmadığı için tırnakları yok.
Tırnakları var mı?
Ya bu geri zekalı ya. Ee, hayır Furkan Yaman bilmiyorum. Bu ne la? Bilmiyorum ki bu ne.
Ya ne bileyim, bilmeyeyim de.
Ee, altı harfli de değil beyler. B de yok. Ee, evet, H D'nin H D'sinin falan işte.
He. Ee, Furkan Yaman eşti yok.
T mi la o? I mı? T. I da yok zaten.
Yok la.
Ee, Minecraft'la ilgisi var beyler.
Minecraft.
Oynamıştı çünkü biliyorum.
Han kanal. Aa, aranıyor.
Bir dakika beyler.
Bir dakika, çok güzel.
YouTuber olduğunu bildi. Ee, ama Furkan Yaman'ı bilemedi. Eziğin tekisin. Devam edelim kanka, hadi devam edelim.
Buradan sana dislike. Şimdi ben
Seni şikayet etmek istiyorum. Bak nasıl tipi değişti veledin. <laughs> Ee, hayır gözlük de değil.
dur bir dakika, bir dakika.
yedi harfli de değil ya. Oğlum bu ne lan, hepsinin aynı. Bilmiyorum.
Oğlum bilmem de onlara.
Ee, Furkan evet geçiyor.
Furkan Yaman aynen. Erkek kardeşi var mı? Var.
Ee, Enes var. Erkek kardeşi olduğunu bilmiyorum. Ee, Star falan mı? Hayır.
Oğlum Enes erkek değil mi?
Ee, yok artık. Oğlum diyor kardeşi var mı, erkek mi diyor. Ee, karakterinin isminde A harfi iki tane mi? Furkan Yaman. Üç tane.
Aa evet.
Üç tane olamaz. Üç tane.
Şansına küs Furkan abi.
Hayır. Ee, la on yedi olabilir mi? Evet, ablası var biliyor mu? Furkan Yaman H D hayır yok. Ee, A çok beyler dermişim. Bilmiyorum ki tahmin ismi var mı?
Eee
Ve bildi. Helal olsun, helal olsun, adamsın. Adamsın Akinator. Ee, ve bildi.
Aa şurada ne çıktı? <laughs>
Kanka sus istersen. Ee, şimdi son bir kez oynayacağız.
Enes Batur'u mu tutalım?
Enes Batur'u tutacağız beyler. Ee, ve bir daha yapalım. Bunu da Osman söylesin, ben bir şey demiyorum.
E, oğlum yoksa Hakan Gök'ü mü yapaydık lan?
Aa aynen, Hakan Gök de olabilir.
C majörü yapalım.
Tamam, Major F P S oyunu yapıyoruz. Ya da yok lan, o tanıdık değil o kadar.
Nasıl sandık değil lan?
Beyler bir dakika. Şu an Enes Batur'u yapıyoruz. Karar verdik, tamam. Sen soruyu okuyorsun, cevaplıyorsun. Bu kadar kanka, tamam başla. <laughs> Evet.
Ee, evet.
Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu?
He.
Evet.
Yani ee, bakalım. Evet.
La ilk harfi E, hala onu bile düşünüyorsun ya.
Ee, hayır. Evet. Evet.
Galatasaraylıydı la, doğru. Tamam bildi. Bildi Enes Batur. Tebrikler. Akinator'u buradan öpüyorum o sakallarından. <laughs> Hasta hasta hasta.
Oğlum, oğlum ben sakallarını çekmek istiyorum.
Ee,
Hiç öpmem onu.
bakın tipi değişti hemen. Niye ağlıyorsun aga sen? Niye ağlıyorsun?
Oğlum ağzı açık kaldı.
Tamam. Beyler bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet beyler.
Hadi görüşürüz.
Bir şey söylemek istiyor musun Osman?
Yok hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Tamam hadi.